Sultan Murat Hüdavendigar Han, İstanbul'a bir günlük mesafede bulunan İnciyüz Kalesi'ni fethettikten sonra Bolonya Hisarı'nın bulunduğu noktaya geldi ve kaleyi kuşatma altına aldı. Bu kale oldukça sarp ve engebeli bir yere kuruluydu. Aynı zamanda tahkimatları çok güçlüydü. Bununla birlikte içerisinde kalabalık bir garnizon birliği bulunuyordu. Bütün bu sebeplerden dolayı gaziler on beş gün boyunca şiddetli bir şekilde savaşmalarına rağmen Hisar'ı fethetmeye muvaffak olamadılar. Sultan Murat Han bu durum karşısında bayağı üzüldü ve mücahitlerine dedi ki bu kaleyle uğraşıyor olmamız diğer yerlerin fethedilmesinin gecikmesine sebep oluyor. Yani burayla uğraşıp durmayalım, diğer yerleri fethetmekle vaktimizi ihya edelim. Burayla uğraşırsak çok zaman harcarız. Bunun üzerine Sultan Murat Han güçlü bir e, birliği orada kuşatmaya devam etmekle vazifelendirdi. Kendisi ise ordunun geri kalanıyla Karadeniz sahillerinde bulunan Haçlı kalelerinin fethiyle e, yöneldi. Ordunun geri kalanıyla e, Karadeniz kıyılarına gitti. Oradan ayrılırken de bu kalenin yıkılması için bir bedduada bulundu. Padişahın bu bedduası üzerine aradan baya bir zaman geçtikten sonra kalenin duvarlarından birisi şaşırtıcı bir şekilde çöktü ve hisarın savunması önemli ölçüde zayıfladı. Padişahın bedduası bu şekilde Hak Teâlâ tarafından yerine getirildi. Cenab-ı Hak bu mücahit kulcağızının duasını kabul eyledi. Sultan Murat Hüdavendigar, Hisar'ın savunmasının zayıflaması üzerine Lalap Şahin Paşa'yı kuvvetli bir askeri birlikle bu kalenin üzerine gönderdi. Lala Şahin Paşa savunması zayıflayan kaleye bir hücum gerçekleştirdi ve kaleyi fethetmeyi başardı. Böylece bu Sarp Hisar bu vesileyle fethedildi. Sultan Murat Hüdavendigar Han Cenab-ı Allah Cenab-ı Allah'a aciz ve niyaz içerisinde hamdü senalarda bulundu. Zira bu hisar fethedilmesi zor bir yerdi. İlerleyen süreçlerde Sultan Murat Hüdavendigar Han, Çandarlı Halil Paşa'yı ve Gazi Evranos Bey'i Borlo ve İskete şehirlerini, bununla birlikte Malorka şehrini fethetmekle vazifelendirdi. Bu üç bölgeyi fethetmek amacıyla bu paşaları vazifelendirdi. Çandarlı Halil Paşa'nın lakabı Hayreddin'di. İnsanlar ona Hayreddin Paşa diyordu. Hayreddin lakabı şu manaya gelir: Hayır ettin, dinin hayırlısıdır.
Evrenos Bey komutası altında bulunan akıncı birlikleriyle İskete ve Borlo şehirlerine ulaştı ve bu şehirleri rahatlıkla fethetmeye muvaffak oldu. İslam ordusunun caydırıcı gücü karşısında kafirler savaşmaktan vazgeçerek teslim oluyordu. Bu iki şehir de aynı şekilde aynı şekilde teslim alındı. Evrenos Bey buradaki gayrimüslimlere elinden geldiğince hoş muamelede bulunmaya çalıştı ve bu insanları İslam'a ısındırmak için elinden gelen her şeyi yaptı. Ancak e, Malorya Kalesi e, şiddetli bir direniş sergilemekteydi. Bu şehrin garnizonu çok güçlüydü. Kafirler buraya çok fazla yığınak yapmıştı. Ayrıca buradaki kafirler Seres şehrinden de yardım bekliyordu. Seres şehrinden gelecek yardımlara güvenerek İslam ordusuna e, karşılık verdiler ve şiddetli bir savaş başladı. Kuşatmanın ilerleyen süreçlerinde Malork, Marolya'daki kafirler Seres şehrinden yardım gelmemesi üzerine iyice umutsuzluğa kapıldılar ve İslam ordusuna teslim oldular. Bulundukları hisarı ve şehri teslim ettiler. Bu kaleyi savunan kişi bir prenses olduğundan dolayı İslam askerleri buraya Avrat Hisarı derlerdi. Bu kaledeki Haçlı ordusunun başında soylu bir kadın bulunuyordu. Kafirler arasında soylu birisiydi. Sultan Murat Han devamlı olarak askeri birlikler sevk ediyordu. Deli Balaban namındaki bir yiğidin emrine kalabalık bir askeri birlik vererek Seres şehrini ele geçirmekle vazifelendirdi onu. Bunun yanı sıra Lala Şahin Paşa'ya da bir ordu vererek onu da başka başka kalelerin fethiyle vazifelendirdi. Lala Şahin Paşa, Kavala, Drama ve Zihne şehirlerini fethetti. Sultan Murat Han ordu kumandanlarına özellikle fethedilen yerlerdeki gayrimüslimlere iyi davranmaları konusunda çok sıkı tembihlerde bulunuyordu. Buralardaki gayrimüslimleri İslam'a ısındırmak amacıyla bir hoşgörü politikası izlenmekteydi. Sultan Murat Han bunu titizlikle muhafaza etmeye çalıştı. Bu politikasını elinden geldiğince yürütmeye çalışıyordu. Nitekim çok başarılı da oldu. Onun bu siyaseti vasıtasıyla pek çok topluluk İslamiyet'e girdi. İşte bütün bu faaliyetlerinden dolayı ona Hüdavendigar lakabı verilmişti.
Mücahitler fethettikleri bu kalelerin bakımlarıyla, onarımlarıyla ve muhafazasıyla meşgul oldular. Tekrardan kafir eline düşmesin diye buraları muhafaza etmek için yeni yeni tedbirler aldılar. Sultan Murat Han fethedilen bu yeni şehirlerden dolayı çok mutlu oldu ve Hak Teâlâ'ya hamdü senalarda bulundu. Sonrasında da Bursa'ya doğru yola koyuldu. İslam ordularının temel hedefi Rumeli'dir. Buradaki kafir krallıklarıyla e, savaşırlar genelde.